Araç var mı? Araç, araç, araç aha var.
Neyse ben de geliyorum. Çıktım.
Abiniz burayı tamamen aldı ya. Evinize gerek yok.
Recep abi adam var sende, işaret at hele.
Botun galiba.
Kardeşim o nasıl sıkmak ya?
Yeşile doğru çıkıyor. Bot değil. Bot gibi koşmuyordu çünkü.
Hangi yeşile çıkıyor?
Abi bekle, ben önden oynayayım. Benim çağrım var. Evin içinde. Ulan bir zırt bırakaydın da bari. Alaydık be la.
Kızlar hakkınızı helal edin.
Üç lazım mı?
Hmm, bende var.
Kurteli. Kurteli.
Şundan mı bahsediyorsun?
Hı hı. O yüzden adam bir yerden vurdu. Ülkem görmedim nereden vurduğunu. Evde de olabilir yani. Yatıp sıkmış da olabilir. Haberiniz olsun. Onların fokusu siz olacaksınız.
Recep abi şuraya çıkalım mı? Adam şu tepeye alırsa. Ay, dedim ya bak yeşile indi. Yeşile indi.
İşsiz ya. Yerine çıktı yattı.
Murat çıkabiliyor mu?
Adam bak kayada yatıyor, büyük kayada.
Hangi kaya?
Düşman görüldü.
Bekle.
Tamam, onu bilmiyorum. Şuraya da biri indi.
Tamam bekle ben. Nereye sıkıyorsun?
Kayaya, büyük kayaya.
Vurduysan dönüyorum Recep abime.
Biri daha var. Biri daha var.
Recep abi çıktı.
Bu harici. Ama şu yamaçta.
Marked a location.
Tamam bunlar gittiler arkadaşlar. Hayır hayır hayır.
Sıkıyor. Altında da olabilir.
Ka oğlum Gronus'un karşı market karşısında burada yatıyor adam.
Marked a location.
Sen diyor ki orada olabilirdin. Hala yatıyor sürüngen ya.
Watch out!
Burada yatıyor bak. Altım sis, boş sis
Tamam.
Watch out!
altım.
Tamam. Daha yakın var.
Dur sağla açılıyorum Ahmet abi.
Ahmet sağ orta evlerden birinde.
Ama çok uzaksın.
Watch out! Watch out!
Atış buradan.
Tepede de biri var ha.
Ora var işte değil mi? Altın full sisi diye işaretledim size. Öktem oyna. Birimizden bir eşek.
Aferin lan eşek değil misiniz?
Abi bak bir kişi daha var ha orada.
Oğlum şu D P'ni nerede ya?
Düşman görüldü.
Ahmet abi nasıl attın ya?
Merdivende.
Kaldı. Oyna.
Help!
Çok iyisin.
Gel Öktem.
Bence gel. Zorlama.
Neredesin lan? Tamam dur dur. Bombalıyor oğlum paso. Paso bombalıyor pezevenk.
Lan adamını tutuyor. Şimdi baygın geçti.
Oha bir tane daha attı.
Beni dinlemiyorlar ki.
Bomba var, bomba var, çıkma.
Botlar.
Beni dinlemiyorlar ki hiç. Tamam arkam var gel.
Botlar.
Burada. Oğlum kim kaldırdı bunu ya?
İşaret ver.
Gronus içi köşe ev.
Ben buradayım.
Bir kişi kalmış.
Hadi lan daha.
Karşıdan mı oynasam neredeler?
Aa bak bu evdeler bu.
Marked a location.
Bekle.
Bekle ben karşıdan oynuyorum. Bir tür sizden uzak.
Sağlı oynuyorum. Nerede ki bu? Öldü.
Bir kişi daha var. Bir kişi içeride.
We're the best.
Orası iki kişiydi ya.
Awesome.
Nerede bak burada.
Oğlum Kadirler ya lojistikte ya Askius tarafında falan. Biliyorsunuz ki en geriden geliyorlar.
Tamam. Rotasyon lojistik. Lojistiğe gitmiştir onlar. Dönün istiyorsanız bir tur. Hadi bir karar verin. Dönüyoruz mu gidiyoruz mu?
Fark etmez.
Bot. Bot vuruyor Recep abi. Bot. Tamam dönüyorum lojistiğe doğru.
Aha.
Aa Öktem vuruyor.
K S.
Watch out!
Şurada. Biri daha geldi ona.
Gösterme Öktem, gösterme.
üç saniye sonra
Watch out!
Kayada.
açısındayım. Lan Recep abi böyle de çalınmaz diyecektim.
Awesome.
Var mı lan bir daha?
Onların anasını bile siker, her türlü çalarım.
Var var benim tepemde. Benim tepemde.
I'm recalling a teammate.
Recep abi kayada. Eve geçti Recep abi.
Thanks. Marked a location.
Aa çakal vur bıçağı. Kadirlerden o büyük olasılık.
Onun anasını sikeyim.
Murat şuradan geliyor.
Watch out!
İşaretinde tam.
Oğlum ağzıma sıçtı ağzıma. Kit basıyorum.
Help!
Hayır, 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 hayır. Ben kendimi kaldırıyorum. Tam şu taraftan sıkıyor.
Watch out!
Çağrı geçti biri.
Soldayım. Destek var mı?
Ama bu tekti lan. Karşı karşı şuranındı o.
Marked a location.
Araba var. Üstüme bakarak olun da buraya düşebilirler.
Abi nereden sıkıyor bu?
Market düştü bir.
Marked a location.
Kadir Kadir. Bir canı var lan. Çok. Üstüme
Watch
Beyler market.
düştü.
out! Help! Marked a location.
Üstüme düştü. Üstüme üstüme. Murat, Recep abi Kadir de orada. Çatıdaydı ha.
Abi market var, çıksana. Buradan çıkmamız lazım.
Murat.
Geldi geldi.
Kadir çıkartmıyor ki oğlum. Öktem'in orada.
Help!
Abicim bu adam şimdi düşmedi mi? Bu kadar mermiyi nereden buldu? Öktem bu adam nerede?
Marked a vehicle.
Tamam.
Kadir de orada Murat.
Sus.
Gel gel gel.
Öktem ağaç.
Marked a location.
Canım yok, canım yok.
Oğlum o
Dur.
Marked a location.
Grozalı Grozalı bak.
Oynuyor, oynuyor.
Öykten gir bıçağı vur lan. Vurabilirsin.
Bitti lan.
Awesome.
Avradını sikim ya.
Bitti.
Gelen oldu mu ya?
İki kişi.
Ama
Tamam ses etme,
Biri çağrıya
dürbünüm yok.
net açın yoksa.
girdi.
Recep abimle sağdayız.
Biri çağrıya girdi, biri arkalamaya deniyor. Haberiniz olsun. Önümde. Yeşilden oynuyor biri bana. Balkona çıktı.
Watch out!
Burada bak adam.
Marked a location.
Altımda geldi. Biri de graptan çıkıyor.
Recep abi Ahmet'in kırıkta.
Marked a location. Düşman görüldü.
Önümde geldi.
Çekme oğlum, çekme. O yeşil mi Ahmet? Hangi yeşil adam?
Alt yeşildeydi Murat. Tüh.
Ağaç mı?
Bilmiyorum ağaçta mı?
Ağaçta ağaçta.
Hmm.
Sağda da sıkan vardı ama. Dur biraz oynayacağım.
Marked a location.
Bu ağaçta mıydı? Yer değiştirdi mi?
He he he. Orada orada orada. Hadi bekliyorum sizi. Oğlum çok açım. Birini hamle yapın.
Bekle. Bekle. Vuracağım onu, bekle.
Size çıktı.
Vurdum iyice.
Gidiyorum çekmeye.
Toplan geri, toplan geri, satma oyunu.
Awesome.
Son iki takım kaldı arkadaşlar.
Biri zaten kaldırmanın orada da. Oğlum Ferhat Balta var bir yerde. O nerede?
Watch out!
Vurdular Ferhat'ı. Ferhat'ı ilk Recep abimden sonra vurdular oğlum.
Hayır ondan sonra
Sağa geliyor gençler bak.
Watch out!
Ben şuradan biri çıkar var ya. Gözümü tavan eder ha. Oynasana Murat abi. Şu kaldırmayı almamız lazım.
Kayadan oynuyorum ben. Soldan ben sağdan.
biri daha var Öktem.
Watch out!
Haberin olsun. Şuradaydı tam.
Marked a location.
Kayada.
Watch out!
Murat abi şurada.
Tamamdır, bakıyorum Öktem.
Ona ben bakıyorum. Siz sağa bakın. Ben bakıyorum, siz sağa bakın.
Okey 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 okey. Ev hala var sisledi.
Araba geliyor sağdan.
Ay nasıl düşmedi?
Abi alan.
Ev yedi bir.
Arkanız kaldı.
Geldi geldi bu.
Helal.
We're the best.